Yatırım Finansman.
Olmuş değil yani petrol tarafında.
Bakalım. Takip edeceğiz gelişmeleri. Erol Gürcan bizleri bekliyor. Yatırım Finansman Baş Ekonomisti. Hemen günaydın diyelim.
Tamam.
Erol Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bugün piyasalarda hangi başlıklar öne çıkacak? Sizden dinleyelim.
Tabii ki. Bugün aslında biraz daha Biden'ın yarın İsrail yapması beklenen ziyaretle beraber bu savaş konusunda, çatışma konusunda diplomasinin bir miktar daha öne çıkabileceği beklentileri ön plana çıktı. Bu dün ABD piyasalarında aslında bir miktar pozitif etki de yarattığı gibi görünüyor. Bu eğilimin en azından yarına kadar sürmesi beklenebilir, bir miktar tepki hareketi olması beklenebilir. Veri akışı açısından baktığımız zaman bugün yurt içi piyasalarda saat 10'da kısa vadeli dış borç istatistikleri, 2.30'da da konut fiyat endeksi verileri açıklanacak. Her iki verinin de piyasadaki etkileri sınırlı olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde mecliste bugün Plan Bütçe Komisyonu'nda 12. Kalkınma Planı ve yeni bütçe taslağıyla ilgili sürecin başlaması bekleniyor. Küresel tarafa baktığımız zaman da bugün özellikle Amerika'da açıklanacak perakende satış ve sanayi üretim verilerinin ön planda olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda Fed yöneticilerinin de planlı konuşmaları var. Onlardan gelecek mesajlar da Fed'e ilişkin beklentiler açısından önemli olacaktır. Ayrıca bugün Çin'de Kuşak Yol Forumu kapsamında Putin'in Çin'e ziyareti söz konusu. Yine oradan gelecek haber akışları da takip edilecek ama bir miktar daha bu İsrail'deki çatışmanın, İsrail-Hamas çatışmasının gölgesinde kalıyor ama yine de oradan gelecek mesajlar da biraz daha orta vadeli bakış açısından önemli olacaktır denilebilir. Borsa İstanbul tarafında dün geri çekilme gördük. Aslında endeks güne yükselişle başlamıştı ama arkasından geri çekildi. Bugün belki bir miktar tepki hareketi gelmesi mümkün olabilir. Ancak hafta boyunca yine özellikle İsrail tarafından gelecek haber akışlarına karşı piyasanın hassasiyetinin yüksek olması ve oynaklığın zaman zaman artması muhtemel gözüküyor. Bu haftanın geri kalan kısmında da Powell'ın mesajlarını takip ediyor olacağız. Aynı zamanda İsrail konusunda gelecek mesajlarla beraber diyebilirim. Parite tarafında yine 1.06'nın aşağısında bir seyir söz konusu. Petrol fiyatları önceki günlerde 90 doların üzerine zorlamıştı. Şimdi 90 doların hemen altında ama bu çatışma devam ettiği müddetçe, bu riskler devam ettiği sürece petroldeki ana eğilimde yukarı yönlü kalmaya devam edebilir gibi görünüyor. Kur açısından, dolar TL açısından da eğilim yukarı yönlü kalmaya devam edebilir. Burada güvenli liman talebinin de artmış olması yine küresel anlamda dolara talebi artırıyor. Bu da kur üzerinde bir miktar yukarı yönlü etki oluşturmayı sürdürüyor. Toparlamak gerekirse Borsa tarafında bugün belki bir miktar tepki hareketi olabilir ama yine de temkinli hareket etmekte fayda var. Çünkü oynaklığın, belirsizliğin yüksek olduğu dönemlerdeyiz. Ayrıca küresel tarafta Amerika tarafında bilanço fiyatlamaları ön planda. Bizim açımızdan da bu hafta sonundan itibaren bir miktar daha bu tarz fiyatlamaların ön plana çıktığını görebiliriz diyerek toparlamış olayım.
Peki.
Bir şey sorabilir miyim? Yani şimdi bu borsadaki bu geri çekilme 8.000 puanın da altına doğru gelmiş olması, sarkması. Çünkü dünyadaki bakıyoruz borsalara, doğrusu bu savaştan tabii ki herkes biraz etkilendi ama hani böyle bir etkilenme, yani bizdeki kadar bir etkilenme yok. Eğer sadece savaşa bağlı olarak borsanın düştüğünü öne süreceksek. Acaba başka etkenler de var mı diye düşünmeden edemiyorum Erol Bey. Acaba mesela bu pozitif faiz meselesi, yani mevduat faizlerinde şimdi kredi faizleri 50'lerin üstüne çıktı.
Tabii ki.
Hatta işte maliyetlerle falan 60 oluyor diyorlar. Mevduat faizlerinin yukarıya doğru çıkıyor olması, belki KKM'den gelecek paranın da o tarafa doğru eğilim göstermiş olması, bunların da etkisi var mıdır acaba?
Kesinlikle Hakan Bey, çok haklısınız. Burada özellikle KKM tarafına vurgu yapmakta fayda var denilebilir. Şimdi özellikle seçimlerden önce KKM tarafındaki faiz üst sınırı kaldırılmıştı. Ve o dönemde aslında Nisan, Mayıs döneminde oldukça güçlü bir KKM giriş olduğunu görmüştük haftalık bazda. Ve genelde biz KKM'nin 3 aylık yapıldığını varsayarsak ki KKM ilişkin detayları maalesef çok fazla bilemiyoruz ama açılan hesapların 3 aylık vadeli olduğunu varsayarsak bu dönemde Nisan-Mayıs'ta açılan hesapların ilk vade sonu Temmuz-Ağustos döneminde geldi. O dönemde çevrilen hesapların vade sonu da şimdi Ekim-Kasım döneminde gerçekleşiyor. Ve kabaca burada dolar bazlı haftalık değişimlere dikkate alacak olursak Kasım ayı sonuna kadar kabaca 2.7 milyar dolar civarında haftalık KKM dönüşü var. Ve bu da aslında Kasım ayı sonuna kadar buradan gelecek dönüşlerde mevduat faizleri tarafında bir miktar yukarı yönlü etki yapmaya devam edecek gibi gözüküyor. Buradaki TL mevduat faizleri de yukarı gittikçe aslında risksiz yatırım diyebileceğimiz borsaya kıyasla sabit getirili yatırım tarafına ilgi bir miktar daha artıyor. Bu da borsadaki yukarı yönlü seyri aslında bir miktar baskılayan unsur olarak değerlendirilebilir. Tabii burada halen daha mevcut enflasyon seviyeleriyle verilen mevduat faizleri arasındaki farkı dikkate aldığımızda reel getirinin TL mevduat tarafında halen negatif tarafta olmasa da bir yandan bardağın dolu tarafında borsa açısından not edilebilir. Halen daha potansiyel olduğunu işaret edebilir ama özellikle gelecek ay sonuna kadar böyle bir baskı etki olduğundan söz etmek mümkün. Buna ek olarak da bu hafta oldukça büyük bir halka arz gerçekleşecek. 6.8 milyar TL büyüklüğünde son dönemlerin en yüklü halka arzı.
Bu da aslında bu hafta üzerinde piyasa üzerinde bir miktar aşağı yönlü baskı oluşturabiliyor gibi düşünebiliriz. Çünkü diğer hisselerdeki pozisyonları azaltıp bu halka arza katılmak isteyen yatırımcılar olabilir. Bu da yine bir diğer unsur olarak sayılabilir diyebilirim.
O da önemli bir unsur olabilir gerçekten dediğiniz gibi.
Peki.
Çünkü birkaç tane halka arzda peş peşe gelecek gibi görünüyor yine, değil mi? Hem zaten bahsettiğiniz halka arz epey büyük bir halka arz olacak. Önemli de bir gıda şirketi. Ama onun ötesinde de bir hayli şey var, beklenti de var. Bu da önemli bir etken olabilir.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Kıymetli katkılarınız için size de kolaylıklar
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
diliyoruz. Sağ olun. Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan bizlerle birlikteydi. Şimdi yavaş
Yatırım Finansman.